Of be Gökhan be, bitirdin oğlum bizi ya.
Abi soğan suyduracak başka kimse yok muydu be?
Ne oldu? Zoruna mı gitti? Koskoca Ahmet Başçavuş liste yaptı oğlum. Kime sıra gelirse o.
İşte burası da bizim avlumuz.
Beyler! Bu ne?
Ahmet Başçavuş.
Allah'ım. Onu biliyoruz şapşal. Yanındakine bak.
Düşman topu tüfeği neyi varsa saldırıyor üzerinize babacanlar. Gardınızı alın bakayım. <laughs>
Lan yapmayın oğlum, ayıp. Ahmet Başçavuş'un okuttuğu kızımızdır belki.
Bütün güzelleri de o okutmasın abi. Bunu ben okutacağım. Ay!
Bitti mi iş?
Evet komutanım. Şeftalilerin hepsini soyduk.
Ne şeftalisi be?
Son çuvaldaki soğanlar tatlı çıktı da komutanım. Böyle şeftalim trak gibimsiydi. Onu diyor.
İyi. Akşama erzak kamyonuyla kavun gelecek. Onları da depoya indireceksiniz.
Kavunlar gelmiş zaten.
Yılışmayın. Lakayt herifler. Yakarım. Bizim bölüğün en haytaları bunlar Alev hemşire. Sakın yüz vermeyin. Yoksa başımıza çıkarlar sonra.
Merak etmeyin. Daha önce de askeri birlikte görev yaptım.
Öyle mi? Buyurun. Revir bu tarafta. Maalesef bunların arasından geçeceğiz.
Dikkat! Hemşireymiş oğlum.
Ben revirciyim. Revirciyim ben.
Allah'ım sen şu gariban asker kullarının yüzünü güldürdün ya. Sana hamdolsun ya Rabbim.
Amin.
<laughs>
Ne haber Laspaşa?
İyi dur. Sizden ne haber ula?
Ne yapalım, dolaşıyoruz işte.
Ne o? Baban mı? O peymemizi.
Asker bu oğlum, sizin bölüğe getirdik.
Ne diyorsun sen? Baban yaşındaki adamı askere getirmeye utanmıyor musun?
Ne alakası var oğlum? Biz de emir kuluyuz.
Rahat bırakın la adamcağızı. Emice sen bunlara bakma. Var ciddi evine.
Çavuş musun nesin? Yap kaydımı da gireyim içeri. Zaten sıcaktan kafam şişti.
Emce'ye bak. İyilik de yaramıyor ha.
Daha bu ne ki? Çok sevimli çocuk.
Hadi oradan densiz. Sen de aptal aptal bakma da götür beni içeri hadi.
Ulan ne terbiyesiz emceymişsin sen be.
Cemal Eçimoğlu Trabzon.
Evet.
Ha bu amca yeni geldi komutanım. Sizinle tanıştırayım diye getirdim.
Ne diyorsun Cemal? Türkçe konuş. Amcanı benimle tanıştırmaya mı getirdin?
Yok komutanım, Allah korusun. Bunun amcası olsam kendimi vururum.
Komutanım teslim edeyim de kurtulayım. Ha çok huysuz çıktı bu herif.
Bak şimdi dua et komutanın yanındayız. Yoksa ben senin...
Beyefendi, siz anlatsanıza ne olduğunu.
Güya askerliği 12 gün eksik yapmışım. Tamamlayayım diye buraya gönderdiler.
Ne zaman yaptınız askerliğinizi?
24 sene önce.
Hay Allah. Geçmiş olsun. Nadir de olsa böyle durumlar oluyor.
Ne yapalım? Bahtsız bedevi çölde... Neyse.
Neyse, gidip işlemlerinizi yapalım bari.
Hı hı.
Cemal, sen Nizamiye'ye geri dön.
Emredersiniz komutanım. Dosyayı bırakayım.
Vallahi nasıl güvenip de bunu çavuş yaptınız anlayamadım komutanım.
Biz gidelim beyefendi.
Ulan hepsi adammış. Allah çocuklarına sabır versin.
Buyurun.
Buongiorno.
Guten Morgen. Wie geht's?
Günaydın. Evet.
Günaydın, günaydın. Ya biz sizinle daha önce tanışmış mıydık?
Ne?
<laughs> Siz ona bakmayın. Efendim ben revirden sorumlu er Vedat. Arkadaşlarım terliksi derler ama siz kısaca aşkım diyebilirsiniz. Bana güldü gördün mü hadi Aylan.
Soytarısın da ondan gülüyor.
Güldürüyorum ya sen ona bak.
Nereye güldürüyorsun? Ben güldüreceğim bak şimdi.
Size nasıl yardımcı olabilirim beyler?
Kolay. Benim kalbim ağrıyor. Galiba aşık da oldum.
Bu kötü. Ama daha göreve başlamadım. Pazartesiye kadar beklerseniz size yardımcı olabilirim.
İyi de cumartesi.
Pazar. Biz ne olacağız?
Biz ne olacağız?
Şakayı bırakın çocuklar.
Şaka değil.
Hakikat!
Gerçeğin ta kendisi.
Şimdi müsaade ederseniz biraz işim var.
<laughs> Ne demek?
Ne demek?
Müsaade sizin.
Müsaade sizin. Efendim bir ihtiyacınız olursa haber verin, ben kapıda olacağım.
Ben de penceredeyim.
Cool.
Köle.
Ne olursa. Hiç çekinmeyin.
Buradayım.
Haber verin.
Ya. <laughs>
Çüz.
Ciao.
Altı üstü 12 gün çabuk geçer.
Vallahi işi gücü bırakıp geldik komutanım. Ben ona yanıyorum. Oğlan da askerde. Dükkana bakacak kimse yok.
Öyle mi? Nerede asker?
Çok başarılı diye Ankara'ya kolordu karargahına almışlar. Asteğmen.
Gel. Ha, hallettin mi Mehmet?
Evet komutanım.
Tamam. Şimdi al arkadaşını. Beyefendiyi depodan kıyafetlerini alsın. Sonra da bizim koğuşa yerleştir.
Emredersiniz komutanım. Gidelim amca.
Nerede bu telefon ya? Hay Allah. Ferit.
Emredin komutanım.
Telefonumu ağaçlığın oradaki bankta unuttum galiba. Bir koşu git al gel.
Kademenin oradaki ağacın.
Evet evet.
Emredersiniz.
Uy, göreceğiniz herifi uşaklar. Herif babam yaşında. Senden bile büyük arıza.
Oha. Yani herif bayağı yaşlı ya.
Oo, bizim pabuç dama atıldı desene.
He.
Allah'ım ne biçim sıcak abicim ya. Ulan terden sırılsıklam oldum. İnşallah Alev hemşireye kötü kokmamışım. Neyse.
Yani terin kokmasa terliklerin kokuyor.
Halt etmişsin sen şaşkın. Günde 3 defa senin parfümünden sıkıyorum terliklerime. Ne haber?
Benim parfüm mü? Lan kardeşim, hey! Ne diyor bu ya? Niye dolabımı karıştırtır diyorsun?
Abi beni karıştırmayın. Kendi aranızda halledin.
Ya tartışmayın be babacanlar. Öde tuvalet, o da tuvalet işte.
Ya bırakın şimdi tuvaleti muvaleti ya. Babam yaşındaki adamı askere almışlar diyorum siz. Ne diyorsunuz?
Ya diyoruz ki almışlar da sana ne? Ha babana benzettiysen o başka.
Siz ne arıyorsunuz oğlum koğuşta? Ahmet Başçavuş'tan fırça yiyeceksiniz.
Uy geldi işte.
Bu mu?
Nerede yatıyorum ben?
Ana! Hakikaten yaşlı lan bu.
Yaşlı senin babandır.
Hop. Maşallah maşallah. Hoş geldin amca. Ver yardım edelim.
İstemez. Yatağımı göster yeter.
Şu girişteki yatak boş amca.
Şöyle cam kenarı bir yer verin bana. Ayak kokunuzu çekemem ben.
İyi de oralar hep dolu amca.
Ya zaten 12 gün kalıp gideceğim be.
Uy yandık uşaklar.
Allah Allah ya.
Bak burası fena değil.
Müsaade edersen burası benim baba.
Nereden baban oluyorum lan senin? Alt katta fena değil. Orası daha iyi. Ayarlayın işte bir şeyler.
Çattık oğlum. 12 günü zindan eder bu herif bize.
<laughs>